Kızım ne oldu? Neyin var? Boncuk. Neyin var bebeğim? Sen biraz önce ne diyordun bana? Ben anlayamadım. Boncuk. Ama ben ne sordum sana? Kızım niye küsüyorsun şimdi anneye? Anneye küsülür mü Boncuk? Boncuk. Boncuk. Kuzum, bir bakar mısın lütfen? Bak bakayım anneye. Canın et mi istiyor senin? Cevap ver ama. O tokaları niye getirdin oraya? Boncuk, ben kiminle konuşuyorum? O kıçına atmalar ne öyle, Toto'yu bana dönmeler? Kuyruğunu sallamalar, hiç iplememeler. Söyler misin? Konuşarak çözelim lütfen. Miyavlayarak değil. Sana söylüyorum Boncuğum. Ama şimdi konuşuyordun benimle sen ya. Kameraya aldım, sustun kızım ya.
Korkuyordur bence kameradan.
Biraz önce duydun değil mi Karya neler söylediğini? Sana diyorum Boncuk.
Hadi helal.
Şimdi söyler misin? Bütün kameraya karşılık senin dediklerini duymak istiyorum. Bütün dediklerini duymak istiyorum Boncuk. Cevap vermiyor. Bak ukalaya. Bak. Bak anneye cevap vermiyor, Toto dönüyor.
Toto dönüyor. Toto.
O zaman ben de konuşmuyorum Boncuk.
Ben de sana küstüm. Ben de sana küstüm.
<laughs> İkiniz de mi bana cephe aldınız?
Bakma bana öyle.
Boncuk. Örnek al lütfen <laughs> diyeceğim ama.
Hemen ısır. Al. Yine küstüm o zaman.
Toka canavarı. Tamam. Tamam, ben de kapatıyorum kamerayı. Şimdi tekrar baş başa bir konuşalım.
Çıktı.